Merhabalar efendim. Bugün neyden bahsedeceğiz? Bugün Descartes'in Düşünüyorum öyleyse varımını. Merhabalar efendim. Bugün neyden bahsedeceğiz? Bugün Descartes'in Düşünüyorum öyleyse varımını birazcık ters çevirmeye çalışacağız. Psikanaliz üzerinden bunu düşünüyorum öyleyse yokum haline getireceğiz. Ya da daha doğrusu düşündüğüm yerde yokum. Doğal olarak tabii ki bilinç dışından bahsedeceğiz. Fransız psikanalist ve düşünür Jacques Lacan'dan bahsedeceğiz. Ve ister istemez birazcık Sigmund Freud'dan da bahsetmemiz gerekecek psikanalizden bahsetmek için. Peki temel sorumuz ne? Düşünüyorsak aslında yok muyuz? O zaman başlayalım. İlk olarak bilinçdışı nedir? Buna bilinçaltı diyenler var. Bilinçaltı çok doğru bir kullanım değil. Niye doğru bir kullanım değil? Aslında Freud bunu teorisinin ilk dönemlerinde kullanıyor. Yani Freud ilk teorilerinde bilinçaltı kavramını birazcık kullanıyor. Sonra hemen bunu bırakıyor aslında. Burada Freud'un ne teorisi var? Freud'un baştan çıkarma teorisi var. Baştan çıkarma teorisinde Freud aslında materyal gerçekliğe odaklanıyor. Yani çocukluk travmalarına ve çocukluk travmalarının sonucu olarak insanların daha sonra semptomlar gösterdiğini ve hasta olduğunu söylüyor. Ama sonrasında bu teoriyi aslında Freud ilk büyük hatam olarak nitelendiriyor ve reddediyor. Peki Freud bunu niye reddediyor? Bu teorinin asıl sıkıntısı ne? İlk olarak semptomların ortaya çıkması için illa bir travma olmasına gerek yok. Yani bir çocuğun illa babasından dayak yemesine gerek yok daha sonra semptomların ortaya çıkması için. Ama aynı şekilde bu travmaların olup olmadığını da bilemiyoruz. Danışanlar, semptomu olan insanlar ya da hastalar, bunu nasıl adlandırırsanız çeşitli travmaları anlatıyorlar ve sonra görüyoruz ki bu travmaların birçoğu sonradan yaratılmış, yani uydurulmuş. Yani bu travmaların gerçek olup olmadığını o kadar da bilemiyoruz.
Her türlü bir travma var da hani travmanın illa babadan dayak yemek olmasına gerek yok.
Yok, aslında bir travma yok. Hiçbir şey olmaya da bilir.
Olay olarak olmayabilir ama bir şekilde travma olmak zorunda.
Gerçekten bir anı olmasına gerek yok. Yani büyük bir olay, dayak yedim, işte şöyle bir şey gördüm. Öyle bir şey olmasına gerek yok. Freud'un ikinci teorisinde bu şununla alakalı oluyor ki fantaziler.
Anormal olmasına gerek yok gibi kullanmak belki daha doğru.
Yani gerçek bir travma yok diyelim yani. Ve dolayısıyla yani bu ikinci teoride aslında travmalardan ziyade bu fantaziler, düşünce dünyası, anlam dünyası önemli olmaya başlıyor. Çocuğun aslında ailesiyle ve genel dünya ile alakalı fantazileri önem kazanıyor. Ve biz burada Freud'un topolojik kuramını görüyoruz. Freud'un topolojik kuramı ne? Freud'un topolojik kuramında üçlü bir tipoloji görüyoruz. Bilinç, bilinç öncesi ve bilinçdışı. Peki burada videonun da konusu olan bilinçdışı ne? Bilinçdışı çocuğun seksüel fantazilerinin, arzularının ve dürtülerinin bastırıldığı bir yer. Ve burası haz ilkesi tarafından kontrol ediliyor bu teoride ama daha sonra buna ölüm dürtüsü de eklenecek. Peki bu arzular neler? Bu arzuların neliğine bakarsak Freud'un en önemli teorilerinden biri olan Ödipus kompleksini görüyoruz. Ödipus kompleksinde aslında şöyle bir hikaye var, şöyle bir mitleştirme var. Yani zaten bu Ödipus mitine dayanıyor. Çocuk annesine aslında çeşitli arzular besliyor çünkü anne çocuğun ilk haz nesnesidir, arzu nesnesidir. Ve anne ile baba arasında bir ilişki olduğu için baba bu ilişkiyi kesiyor. Yani anne ile çocuk arasındaki ilişkiyi baba kesiyor ve çocuk babadan nefret ediyor. Yani daha doğrusu babanın yasası tarafından anneden uzaklaştırılıyor ve buradaki arzular da bastırılmış oluyor.
Aslında yani arzu derken biraz müphem kalıyor da şöyle bir şey değil mi aslında o baba tarafından sınırlandırma? Çocuk doğduğunda annenin başka bir insan olduğunu, kendisiyle bütün olduğu kanısında meme Kendi varlığının dışında bir şey olarak algılamıyor.
Tabii. Çocuk anneyi aslında kendi varlığıyla bir olarak anlıyor. Yani bunlar bir bütün. Hatta çocuk bütün dünyayla bir bütün. Yani ben diye ekstradan bir şey yok aslında orada. Tüm bir dünya tek bir şey gibi ve anne de aslında çocuğun bir parçası. Annenin memesi çocuğun bir parçası ki sonra hatta ilk çıkan objelerden bir tanesi, yani farklılaşmış objelerden bir tanesi meme olacak mesela. Ama meme bu zamana kadar çocuğun bir parçası olacak. Çocuk onu kendisinin bir eklentisi, uzantısı gibi görecek neredeyse.
Ve burada babanın önemi de aslında bütünlük ilişkisini kesiyor olmak.
Tabii.
Yani burada baba da illa baba olmak zorunda değil. O tümel ilişkiyi herhangi bir şeyin kesmesi o babanın görevi aslında.
Bu aslında bayağı yakın bir ilişki anneyle çocuk arasındaki ve baba geliyor. Ayrı bir element olarak, ayrı bir kavram olarak orada var oluyor ve aslında bu ikili ilişkiyi bozmuş oluyor.
Yani buradaki o anneyle olan seksüel ilişki illa anneyle cinsel birleşme yaşayacağım, yani Oedipus mitindeki gerçek anneyle birleşme yaşamak gibi olmak zorunda değil. Bu bir beslenme ilişkisi ya da onu kendiyle bir görme ilişkisi. Oradaki arzu ve seksüel yönelim aslında bunları da kapsayan bir şey. Dolayısıyla Freud sapık değil.
Tabii. <laughs> Dolayısıyla Freud buraya bağlı. Lan böyle baktığımız zaman olay çok saçmaymış gibi görünüyor. Yani bir anne var, ben anneye aşık oluyorum. İşte baba geliyor, baba benim ilişkimi engelliyor. İşte sonra ben babadan nefret ediyorum falan filan. Hani böyle değil. Bunu birazcık daha simgesel okumak lazım. Ve yani Freud da bunu simgesel okuyor ama ben bu noktada biraz daha Jacques Lacan'la devam etmek istiyorum. Çünkü Jacques Lacan da aslında bu simgesel oldukça önem kazanmaya başlıyor. Yani bu ilişkiler ağının, bu bilinç dışı yapının simgesel bir statü kazanması gibi bir durum var. Yani ilk olarak Lacan, Freud'daki babayı babanın adları olarak okuma eğiliminde. Yani bir baba değil, babanın adları. Burada ad kelimesi çok önemli çünkü dilsel bir vurgu var, kültürel bir vurgu var. Büyük öteki simgesel ya da babanın adları, o ilişkiyi kesen şey bütün bir toplumsal normlar bütünlüğü ve aynı zamanda da dil. Yani buradaki bütün bir toplumsal normlar topluluğu ve dil çocuğun bu dünyayla bütünleşik ilişkisini bozuyor, arzularını engelliyor ve yönlendiriyor. Peki bu normlar topluluğu dille bu süreç nasıl işliyor? Burada biraz basit indirgersek, çünkü her zaman basit indirgemek gerekir. Burada aslında biz bir iğdiş edilme durumu görüyoruz. Simgesel yapı benim varlığımı, davranışlarımı, isteklerimi ve arzularımı şekillendirmeye başlıyor. Ben artık belli şekillerde konuşuyorum, belli şekillerde davranıyorum, belli şekillerde yürüyorum. Biz aslında insanlar olarak hani hayvanlardan da farkımız bu gibi. Belli davranış kalıplarına sahibiz ve onları sürekli tekrar ediyoruz. Ve bu tekrarlar içerisinde hayatımızı kuruyoruz. Ben burada mesela bağırmıyorum. Çünkü şu an benim bağırmam bir simgesel anlama sahip. Hani birisi beni öldürüyor olabilir ya da bir sıkıntı çıkmasını gösterir. O yüzden bağırmıyorum veya koplayarak falan küfürler etmiyorum. Çünkü bu da farklı bir simgesel anlama sahip. Belli bir şekilde, belli bir düzenekte konuşuyorum. Belli bir düzenekte davranıyorum aslında.
Ya aslında bizim arzularımızla kesintisiz olan anne bebeğin anneyi emmesindeki gibi kesintisiz olan ilk baştaki ilişkimize her zaman bir simgesel gelip illa çocuk olmamıza gerek yok. Şu anda da bağırmaya duyduğun arzuyla senin arandaki ilişkiyi bir simgesel gelip baba olabilir.
Ya da komşu olabilir <laughs> ya da devlet olabilir. Gelip kesintiye uğratıyor mu?
Biraz öyle ama bir kişi değil aslında. Tabii ki Lacan'ın teorisinde de burada bir şey var. Bu şey o ilişkiyi etkiliyor ama aslında bu şeyde bütünleşmiş olan o bütün bir toplumsal yapı. Yani bütün bir toplumsal aslında, bütün bir normlar bütünlüğü, bütün bir dilsel yapı, yani bütün bir simgeler bütünlüğü gelip o ilişkiyi bozuyor. Biz artık hareketler yaparken, çeşitli şeyler yaparken, çeşitli şekilde düşünürken bile belli bir simgeler grubu içinde düşünüyoruz ve asıl bu simgesel yapı bunu belirliyor ve simgesel yapı da burada sadece dil olmak zorunda değil. Her şey bir simgesel yapı. Bütün işaretler, konuşmalar, mimikler, jestler, bunların aslında hepsi simgeler ve birbirlerinden farklılaşarak çeşitli anlamlara sahip oluyorlar. Burada mesela bu işaret bir anlama gelirken bu işaret başka bir anlama geliyor. Bu olumsuz, bu olumlu bir şey gösteriyor ve olumluyu olumsuzdan ayıran şey onun olumsuz olmayışı. Yani bu bundan farklı bir şey ve ben bunu yaptığım zaman bir şey söylemiş oluyorum aslında. Ve ben durup dururken bunu yapmam. Mesela şu an bir şey anlatıyorum ve bunu yapıyorum. Ha oldu ya da olmadı. Başka bir şekilde ben kafama göre aa falan yaptığım zaman bu manasız bir şey haline geliyor. Ben bunu yapmıyorum. Yapmama eğilimindeyim. Dolayısıyla yani toplayacak olursak ben gramatik ve simgesel bir yapının içinde hapsolmuş durumdayım ve daha da fenası bu yapı bana da ait değil. Dil bana ait bir şey değil. Bu simgeler bana ait bir şey değil. Bu simgeyi ben yaratmıyorum. Yani bu iyi, bu olumlu anlamını ben yaratmıyorum. Bu var. Ben bunun içine doğuyorum ve bunu kullanmaya başlıyorum. Ve dolayısıyla bunun içinde kendime yabancılaşıyorum. Simgeleri öğrenmeden önceki halime yabancılaşmış oluyorum. Artık öyle bir insan değilim. Bu simgeleri kullanan bir varlık haline geldim.
Üstelik daha da kötüsü bu simgelerin kendi başına simgelere içkin olan bir anlamı da yok. İşte o signifier chain mevzusu.
Aynen, yani simgeler, evet, bu signifier chain dedi. Yani gösteren zinciri Lacan'da çok önemli. Lacan yani bunu aslında Saussure'dan alır. Yani Saussure'dan alır ve değiştirir ama Saussure'da şey var. Kırmızı dediğim zaman ben kırmızının ne olduğunu anlamak için yeşili, maviyi, sarıyı, griyi de bilmek zorundayım. Yani kırmızı kendi başına bir anlama sahip değil. Saussure'dan önce dil bilim kırmızının ne olduğunu anlamak için kırmızının etimolojik kökenine giderdi. Saussure gelip şöyle bir şey diyor aslında. Kırmızı yani etimolojik kökenine giderek anlaşılabilecek bir şey değil. Çünkü kırmızı ancak içinde bulunduğu dilsel yapı içinde bir anlam kazanıyor. Ve o dilsel yapı tarafından ne anlama geldiği, ne işaret ettiği belirleniyor. Kırmızı yeşil olmayan, mavi olmayan, sarı olmayan, gri olmayan demek aslında. Ve diğerlerinden farklılaştığı ölçüde kendi anlamına sahip aslında. Ve
Dolayısıyla benim yaptığım her harekette belli bir kontekst içinde anlamlı ve çıkarttığında kendi başına hiçbir anlamı yok aslında.
dilsel yapıdan çek çıkar, simgesel yapıdan çek çıkar. Hiçbir anlamı yok bunların. Dilsel yapının içerisinde, yani o yapısal simgesel bütünlüğün içinde anlam kazanıyorlar. Lacan da bunu alıyor. Aslında birazcık değiştiriyor. Ona çok girmek uzun sürer burada ama yani signifier chain, yani gösterenler zinciri diyor. Ve bu gösterenler zinciri dediği şey de işte bütün bu toplumsal simgeler bütünlüğü, normlar bütünlüğü, dilsel işte bütünlük simgeseli oluşturuyor ve bu büyük öteki, yani bana dışsal olan ve yasa koyan babanın adları oluyor aslında. Konunun iki tane önemli bence sözünden bahsetmek istiyorum. Yani bence değil, çok önemli.
İlki bilinçdışı ötekinin söylemidir. İkincisi de bilinçdışı dil gibi yapılanmıştır. İlk olarak Lacan burada ne demeye çalışıyor? Bilinçdışı ötekinin söylemidir. Yani bilinçdışı bana ait bir şey değildir. Bilinçdışı dışarıda olan bir şeydir. Yani benim bilincimde değildir. Benim varlığımda bana ait değildir. Dışarıdan gelir. Büyük ötekinin söylemidir. Büyük öteki tarafından oluşturulur ve yaratılır. Ve dolayısıyla Lacan mesela şey der. Bilinçdışı benim değil, onun değil, şunun değil. Bilinçdışı ortak bir şey. Psikanalizi de mümkün kılan şey, bir psikanaliste gittiğim zaman konuştuğumda aramızdaki ilişkiyi sağlayan şey bilinç dışının bende veya onda olmayışı, ortak bir şey oluşundan geliyor. Bilinçdışı kişiye ait bir şey değil ve dil gibi yapılanıyor. Yani dil tarafından, toplumsal normlar tarafından, simgeler tarafından yapılandırılıyor. Mesela Freud'da da benzer bir şey görüyoruz. Freud'un mesela kitabının ismi Das Ich und Das Es. Ben yani ego ve o. O da burada bilinçdışı oluyor. Bir o var, bir de ben varım ve o benim ne yaptığımı da birazcık belirleyen, dönüştüren ve değiştiren bir şey. Sonuç olarak bakınca biz normlara göre hareket ederiz. Bu normlar bilinçdışı yapıyı belirler ve bilinçdışı yapı da aslında benim hareketlerimi, davranışlarımı, neler yaptığımı, nasıl konuştuğumu belirler. Bilinçdışı aslında simgesel bir yapı ve bizim yerimize düşünür der Lacan aslında. Biraz kendi yorumumu katacak olursam yani bu normlar da aslında pratiklerin sonucu olarak geliyor. Ben sürekli benzer pratikler uyguluyorum, benzer şekilde yürüyorum, benzer şekilde konuşuyorum. Bunlar aslında sürekli devam ediyorlar. Yani kendilerini tekrar ediyorlar. Bu kendini tekrar eden şeyler de kendilerini sürdürüyorlar ve burada bir düşünce gelişiyor aslında benden bağımsız olarak. Peki diğer tarafa dönelim. Perdenin diğer tarafında ne var? Bilinç var. Bilinç ne? Bilinç Lacan açısından imgesel bir yapı aslında. İmgesel gibi bir başka kavram ortaya çıkıyor burada. İmgesel ne? Basite indirgeyecek olursak yeniden, çünkü her zaman basite indirgemek gerekir. İmgeler aslında fenomenler. Yani görünen şeyler, varlıklar. Ne demiştik başta? Çocuk dünyayı bir bütünlük olarak algılıyor. Çocuk anneyle birebir, anneyle aynı şeymiş gibi, anne ondan bağımsız değilmiş gibi, meme ondan bağımsız değilmiş gibi, dünyanın geri kalanı çocuktan bağımsız değilmiş gibi. Ama sonra bu bozuluyor ve çocuk ayrı bir şey oluyor, anne ayrı bir şey oluyor, sıra ayrı bir şey oluyor, masa ayrı bir şey oluyor. Ve bunlar işte imgeler. Ki Lacan burada aslında Fransız felsefeci Merleau-Ponty'ye referans verir. Merleau-Ponty'nin teorisinde dünya bir bütünlük halindedir. Bir renk karmaşasıdır. Bir bütünlük haline gelen renkler, yeşil, mavi, kırmızıdan oluşan bir bütünlüktür dünya aslında. Mesela Merleau-Ponty şey der, ben bastonu tuttuğum zaman baston benim bir parçam olur. Ben onu algılarım ki zaten baston orijinal olarak benden ayrı bir şey de değildir. Sonrasında bu bütünlük parçalanır ve farklı şeyler ortaya çıkar. Ben, o, biz, siz gibi farklı anlamlandırmalar ortaya çıkar. Burada şey mesela çok enteresan. Hala ben sen ayrımının olmadığı diller ve kabileler var. Çok emin değilim ama yalan söylemiş olmayayım. Jamaikalılar da mesela şey gibi bir şey vardı. Ben ben, ben ben geleceğiz. Ben ben gidiyoruz gibi bir şey var mesela.
<laughs> İyelik eki olmayan kabilelerden bahsediyorsun.
Evet. Evet. Aynen.
Yani ayak yürüyor gibi. Ayağım yok.
Evet.
Ayak ve ayak. Seninki de ayak, <laughs> benimki de ayak.
Sadece iyelik eki yok değil, şey de yok. Ben sen de yok mesela.
Gidiyor, gidiyor.
Ya aynen. I glass, I glass. I and I mesela. I and I. Ben ve ben gideceğiz.
Ben ve ben gidiyoruz. Jamaika'nın yerel dilinde böyle bir durum var diye biliyorum. Keza biz bunu Freud'da da görüyoruz. Uygarlığın huzursuzluğunda da benzer bir hikaye anlatılıyor. İlk başta çocuk bir dünyada bütünlükle var oluyor. Sonra uygarlığın gelmesiyle, civilization yani medeniyetin gelmesiyle bu bütünlük bozuluyor. Çocuk ayrı bir şey oluyor. Anneden ayrışıyor. Baba onu ayırıyor ya da uygarlık onu ayırıyor. Mesela biz şizofrenlere baktığımız zaman ya da Lacanian terminolojiyle psikotiklerin farklı imgeler gördüğünü görüyoruz. Yani farklı varlıklar algılıyorlar. Biz o varlıkları algılamıyoruz. Neden o varlıkları algılıyorlar sorusuna mesela Lacan'ın vereceği cevap şu. Çünkü onlar bizim gibi simgesel yapıya dahil olmuş değiller. Bizim gibi bu simgesel yapı tarafından iğdiş edilmiş değiller ve bunun içine tamamen girmiş değiller. Ve dolayısıyla
Yani bütünlükleri bizimki gibi bölünmüş değil.
aynen, yani bölünmüş aslında hala. Yani belli bir noktada ha evet, yani simgesel yapı hala onlar üzerinde bir baskıcı güce sahip gibi yani kısmen.
Bizimki gibi bölünmüş değil.
Ama o simgesel yapı içselleşmediği için, tamamen var olmadığı için bizimle aynı imgesel gerçekliğe de sahip olmayabiliyorlar ya da olmuyorlar. O zaman konuya geri dönecek olursak Lacan işte tam olarak bu noktada Descartes'in düşünüyorum öyleyse varımını ters çevirmeye karar verir. Der ki düşündüğüm yerde yokum. Çünkü bilinçdışı düşüncenin olduğu yerdir. Bilinç ise yani imgesel ise varlığın olduğu yerdir. Ve bilinçdışı aslında yoktur. İlk olarak bilinçdışı yoktur. Çünkü bilinçdışı varlıklar alanında değildir. Bilinçdışı düşünceyle alakalıdır. Bilinç varlıkla alakalıdır. Peki bilinçdışı nerede o zaman? Temel soru şu. Yani bilinç dışını nasıl bilebiliriz? Bilinç dışını nasıl biliyoruz? Bilinç dışını aslında varsayıyoruz. Bu Freud'da da Lacan'da da böyle aslında. Biz çeşitli şeylerden, fenomenlerden, varlıklardan bilinç dışını varsaymak zorunda kalıyoruz. Nasıl şeyler bunlar? Bilinçsiz olarak yaptığımız şeyler, dil sürçmeleri, rüyalar. Bunların hepsi bizi bilinç dışını varsaymaya götürüyor. Ve bilinçdışı gibi bir şeyin aslında davranışlarımızı, yapıp ettiklerimizi kontrol ettiğiyle alakalı bir algıya bizi itiyor. Böyle baktığımız zaman da bilinçdışı varlık aleminde değil. Çünkü düşünce bana ait değil, dil bana ait değil, simgeler bana ait değil ve düşünce simgelerle alakalı bir şey. Dolayısıyla düşünce de var değil, yoklukla alakalı bir şey ve ben dolayısıyla ego olduğum için varlıklar aleminde varım, imgesel düzlemde varım ama simgesel düzlemde yokum. Yani bilinçdışı düzleminde de aynı şekilde yokum. Ben olmadığımda düşünüyor bilinçdışı ve ben ona göre davranıyorum gibi bir anlayış ortaya çıkıyor burada.
Benim bütün davranışlarımı burada bir yapı belirliyor ve onun dışında bir özneden de çok söz edebiliyor gibi gözükmüyoruz.
Bu ne demek? Yapı bir farklılıklar toplamı. Farklılıklar toplamı üzerinden kurulan bir şey yapıdır. Niye? Kendi iç düzeninden başka bir şeye referans vermez. Bardak kolonyadan, kolonya bardaktan ayrıştığı için farklı şeyler oluyorlarsa ve bunun dışında bir yere gitmiyorlarsa bu içinde dönen bir şeydir. Ve dolayısıyla bu bir yapıdır. Lacan bu anlamda çok yapısalcı bir yerde. Çünkü bilinçdışı bir simgeler bütünlüğü olarak yapısal bir şey. Ama bir yandan da Lacan'ın teorisinde dediğim gibi imgesel diye bir şey var ve özellikle geç dönem teorisinde acayip önem kazanıyor. Yani imgeler gelip yavaş yavaş geç dönem teorisinde bilinç dışını değiştirmeye başlıyorlar. Bugün mesela Badiou'nun teorisi, Zizek'in teorisi, yani bugünkü Marksist o psikanalist gelenekten yararlanan insanların teorileri de buradan çok etkileniyor. Birazcık post yapısalcı bir tandansa sahip olmaya başlıyor Lacan'ın geç dönemleri. O yüzden post yapısalcı, yapısalcı, hatta fenomenoloji falan bunların hepsinin bir karışımı bana kalırsa en çok yapısalcılığa yakın. Yani diğer yerlerle de çok ilişkilendirilebilir diye düşünüyorum. O zaman ne diyoruz? Düşündüğümüz yerde yokuz. Böyle <laughs> <laughs> O zaman tamam, ne yapalım? Videoyu yavaş yavaş bitirelim. Düşündüğüm yerde yokum o zaman dedik. Ve ben Lacan'ın en sevdiğim aslında cümlelerinden bir tanesiyle bitirmek istiyorum. Le nom du père. Yani aptal olmadığını düşünenler ya da aldanmayanlar yanılırlar, çok yanılırlar. Haydi görüşürüz o zaman. Abone olun demiş miydim? Abone olsanız da. Abone olunmayınca böyle dalga geçileceğimi hissediyorum. 94 abone bir şeyler anlatıyorum <laughs> sürekli. Çok saçma. Aboneyim abone. Beklerim bilimde. Nasıldı o şarkı? Aboneyim abone canım ister ne kesinlikle değil. <laughs> Çok saçma. Abone olun demiş miydim? Abone olsanız da. Abone olunmayınca böyle dalga geçileceğimi hissediyorum. 94 abone bir şeyler anlatıyorum.